Merhaba değerli arkadaşlarım. Ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle elimizde bir adet Nuh devrinden kalma bir bilgisayarımız var. Biz ona format attık. E, bütün driverlarını da yükledik. E, lakin e, burada size göstereceğim çalışma e, birçok kullanıcı, bilgisayar kullanıcısı arkadaşlarımın işine çok yarayacaktır. Şimdi bilgisayarı öncelikle sağ tuş tıklayalım ve videomuza geçelim. Burada aygıt yöneticisini açıyoruz arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bütün driverlarımız, şöyle bakıyoruz arkadaşlar, hepsi yüklü. Yüklü olmasa şöyle sarı ünlem işareti olurdu başında. Birçok arkadaşımız biliyor. Şimdi arkadaşlar burada bilgisayarımızın performansının daha iyi olması için e, özellikle e, Wi-Fi'si, e, ondan sonra işte ekran kartı, ses kartı, işte Bluetooth'u vesairesinin daha düzgün, daha performanslı çalışması için burada bunları tek tek güncelleyeceğiz. Burada yapmamız gereken tek şey, yani e, bu işlemi yaparken bilgisayarımızın e, internet ağına bağlı olması gerekiyor. Yani internete bağlı olması gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi bizimkisi bağlı. Şimdi fazla lafı uzatmadan e, şöyle bir tavsiyede bulunarak videoma başlayayım. Arkadaşlar göstereceğim işlemi baştan sona doğru yaparsanız e, yani sizin için daha iyi olur. Karıştırmazsınız. Örnek veriyorum, ağ bağdaş, bağdaştırıcıları, e, bağdaştırıcıları diyor. Burayı tıkladık. Arkadaşlar burada sürücüyü güncelleştir diyoruz. Ve üstteki sekmeyi tıklıyoruz arkadaşlar. İnternet üzerinden otomatikmen e, sürücünün daha güncel e, hale gelmesini sağlıyor. Burada işlem bu kadar. Sonra altındakine geçiyoruz ve bunu bütün e, buradaki görmüş olduğunuz e, yani e, donanımla yapabilirsiniz. Bunlar hepsi bir donanım. Görmüş olduğunuz gibi buradaki donanımların hepsine ayrı ayrı bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi burada siz e, bilgisayarda bir şey yok. Hani ben bunu burada yapıyorum, bir şey yok gibi gözüküyor. Aslında öyle değil. Bilgisayarı bu e, güncellemeyi yaptıktan sonra eğer yüklemiş olduğunuz driver güncelse zaten bir sıkıntı yok. Ama e, eski bir driver yüklemişseniz işte burada bu işlem onu bu şekilde güncelleştiriyor. Sonrasında yapmamız gereken arkadaşlar bilgisayarı yeniden açıp kapatmamız yeterli olacaktır. O e, arka planda görmüş olduğunuz gibi burada bir kıpırdama da oldu. E, o şekilde arkadaşlar bilgisayarın bütün donanımını güncelleyebilirsiniz. Yapmanız gereken donanımın, donanımın üstüne tıklamak. Bakın burada mesela Bluetooth var diyor. Bluetooth'un üstüne bu şekilde tıkladık.
Bu işlemi aşağı kadar veya dilediğiniz donanımın üzerine tıklayarak e, yapabilirsiniz. Yalnız birini yaptıysanız diğerini de mutlaka yapın. Eksik bırakmayın. Eksik bırakırsanız e, düzgün olmayacaktır. E, böyle de bir video e, internette gördüğüm kadarıyla YouTube'da yok. E, ben bunun için özel olarak bu videoyu sizlerle e, paylaşıyorum. E, hala hazırdaki bilgisayarlarınıza da arkadaşlar bu şekilde yaparak güncelleyebilirsiniz ve bilgisayarınızın daha çok daha e, pardon daha verimli e, çalışmasını sağlayabilirsiniz. Bakın görmüş olduğunuz gibi yapıyoruz. Şimdi yani burada bu işlemi yaparken bazı driverları e, yüklü olmasa bile, yani şuradaki sarı e, yani şuradaki ünlem işareti bunun başında olduğunda biliyorsunuz driver'ı yüklü değil. Yüklü olmayan driverlarda bile bazen e, internetten yani yüzde seksen yüzde doksan kendi bulup e, e, yükleyebiliyor, güncelleyebiliyor. E, ben bunu birçok e, bilgisayarı yaparken, yani format attıktan sonra denedim. E, yıllardır da kullanıyorum. E, bazı e, uzaktaki akrabalarım, e, arkadaşlarım, kardeşlerim bana soruyorlar. İşte ben de onlara en azından bu şekilde e, bu videoyla yardımcı olmak ve bilmeyen arkadaşlara yardımcı olmak için e, bu videoyu sizlerle paylaştım. Umarım faydalı olmuştur. E, biz buraya kadar yaptık. Buradan gerisinde videonun arkasında, yani videodan sonra yapacağım. E, bunları yaptıktan sonra arkadaşlar burayı ister kapatın ister kapatmayın. Bilgisayarınızı yeniden başlatacaksınız. Başka da bir şey yapmanıza gerek yok. Bilgisayarınızın e, driverları daha güncel hale gelecektir ve daha düzgün çalışacaktır. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. iki bin bir yılı herkese e, huzur, mutluluk, sağlık, sıhhat e, versin. Güzel e, geçsin. İnşallah bu virüs denilen e, illetten de e, kurtuluruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.